Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Dünyanın birçok yerinden son gelişmelerle karşınızdayız. Gürcistan'dan ülkemizi ilgilendiren bir haberle başlayalım. Türkiye ve Gürcistan hükümetleri arasında imzalanan askeri mali işbirliği anlaşması kapsamında Türkiye tarafından Gürcistan ordusuna beş milyon dolarlık araç hibe edildi. Basına yansıyan görüntülerde Gürcistan ordusuna otuz beş adet otobüs, on iki adet istihkam aracı, dozer ve dört adet zırhlı dozer kabini verildiği görülmektedir. Kardeş ülke Pakistan basınından ülkemizle ilgili bir haber paylaşılmış. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile işbirliği nedeniyle Cezayir'i yaptırımla tehdit ediyor. Emirlik yetkilileri Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'u Eylül ayından bu yana uyarıyor şeklinde bir haber görmekteyiz. Yine Pakistan, Esad rejimine bir ay içinde ikinci kez yardım paketi yolladı. Pakistan yönetiminin Lazkiye Valiliğine okul sıraları, kıyafet, gıda ve kırtasiye malzemesi yardımında bulunulduğu belirtilmiş. Bugün uzun süre sonra sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti basın sözcüsü Suşan Stepanyan ağlamaya devam etmiş. Artık onun açıklamasını okumaya bile gerek duymuyoruz. Yine NATO'dan yapılan paylaşıma göre Sea Guardian deniz tatbikatının devam ettiği belirtilmiş. Dün bu tatbikata denizaltılarla katıldığımızı söylemiştik. Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı adayı Sadır Japarov sosyal ağlardaki sayfasında tartışılan anayasa taslağında Rusçanın durumuna ilişkin görüşünü paylaştı. Japarov, Rusçanın Kırgızistan Cumhuriyeti'nde resmi dil olarak kalması gerektiğini savundu. Yani bir Rus yanlısı kişiyi daha görmektesiniz. Yine Kırgızistan Anayasa Konseyi üyesi bu kulağa radikal gelebilir. Benim önerim devlet dili olarak sadece Kırgız dilini bırakmak, diğer dilleri ayrı bir yasa ile geliştireceğiz. Yine bugün Rusya ile Kırgızistan Savunma Bakanlıkları arasında işbirliği anlaşması için Bişkek'te bir toplantı gerçekleşti. Fas'a gidiyoruz. Rabat yani Fas'ın başkentinde Fas Krallığı ve Rusya Federasyonu arasında Mart iki bin yirmide sona eren iki bin on altı yılında imzalanan sözleşmenin yenilendiği belirtilmiş. Sözleşme kapsamında dört yıla yayılan yeni anlaşmada bin dokuz yüz doksan iki yılından beri türünün sekizinci örneği olan on Rus gemisinden oluşan bir filonun Fas sularında on beş deniz milinin ötesinde küçük pelajik türler için avlanmasına izin veren yasal çerçeve olduğu belirtilmiş. Rusya'dan bir diğer haberimiz, Rusya iki bin yirmi bir yılında S beş yüz sistemini geliştirmeyi tamamlamayı planlıyor. Buna ilişkin haberi de görmektesiniz. Bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Nijer'de Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bloomberg'e konuşan kaynaklar, Türkiye'nin hem batılı müttefikleri hem de Suudi Arabistan ile ilişkileri yumuşatmaya hazır olduğunu belirtiyor.
Suudi Arabistan'ın Türk mallarına uyguladığı resmi olmayan boykotun kalkmış olabileceğine dair emarelerin de olduğu Türk yetkililer tarafından Reuters açıklanmış. Yine Middle East Eye yani İngiliz sitesine konuşan Türk yetkililere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan son telefon görüşmesinde boykot konusunu Selman'a açtı. Kral Selman ise sorunun çözümü için Dışişleri Bakanlarımız buluşsun dedi. Türkiye Kaşıkçı sorunundan başka sorunumuz yok diyor ve ileriye bakalım diyor şeklinde de paylaşılmış. Yine telefon görüşmesinde ilişkilerde yeni bir sayfa açılmadığını, ilişkilerin hangi yöne gideceğinin bugünkü yapılan Dışişleri Bakanları görüşmesinde netleşeceğini de belirtelim. Pakistan'dan bir diğer haberimiz, Ankara'da yaşayan çoğu kişi biliyordur. Pakistan-Türkiye kardeşliğinin sembolü Muhammed Cinnah yolu Ankara'da Cinnah Caddesi olarak yazılmıştır. Şans eseri Hindistan Büyükelçiliği Ankara'da Cinnah yolu üzerindedir şeklinde Pakistan medyasından bir haber paylaşılmış. Yine Hindistan ile Vietnam arasında bugün bir anlaşma imzalandı. Anlaşmanın hidrografi üzerine bir uygulama anlaşması olduğunu da belirtelim. Buna ilişkin görselleri de görmektesiniz. Bir numaralı dost ve kardeş ülkeye gidiyoruz. Azerbaycan'da Azersu su boru hatlarını onardıklarını bildirdi. İçilebilir su Şuşa'ya geri döndü. Ayrıca bazı boru hatlarının da birkaç gün içinde tamir edileceği belirtilmiş. Yine bugün Putin, Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleriyle Rus barış güçlerinin ve Karabağ'daki insani misyonun çalışmalarını ve siber suçlarla mücadeleyi tartıştı. Ukrayna'ya gidiyoruz. Bugün Ukrayna Devleti'nin beşinci H iki yüz yirmi beş kod adlı helikopteri filoya kattığı bildirilmiş. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.